Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. yüz on dokuz bin beş yüz yetmiş dört kilometrede olan aracımızın arkadaşlar ee, triger setini yağ bakımını yapacağız ama önce kontağı açıyoruz, çalıştırıyoruz. Yağ bakım anahtar ikaz ışığı yanıyor. Önce onu söndürelim mi arkadaşlar? Hafiften sağ yapayım direksiyonu. Evet. İstop ediyorum. Kartı yerinden çıkarıyorum. Kartı takacağım, kontak açık olacak. Kartı taktık, kontak açık oldu arkadaşlar. Şuradaki tuştan alt ve üst. Yani alt dersem buraya basacağım, üst dersem buraya basacağım. Evet. Alt mutlaka bakım yaptırınız diyor. Alt tuşa bastım. Tekrar bastım. Tekrar bastım. Tekrar bastım. Tekrar bastım. Evet. Bakıma kalan yazısında üst tuşa basılı tutuyorum. Tekrar bu yazı çıktıktan sonra bırakıp aynı tuşa basılı tutuyorum. Evet, evet. Lamba da sönecek, anahtar da sönecek. Ne dedi arkadaşlar? yirmi bin kilometre on iki ay dedi. Anahtar işareti söndü. Frene bastım, çalıştı. Herhangi bir şey yanıyor mu? Yanmıyor. Evet ülkemin güzel insanları, bu araca triger bakımı yapacağız. Yağ ve filtreleri değiştireceğiz. Allah'ın izniyle sağını solunu kontrol edip arabanın sahibine sağlık ve sıhhat içinde vereceğiz. O da güle güle can güvenliği içinde kullanacak aracını. Renault Clio dört. Bir defa çat diye çektik. Bir defa. Kapımızı kapadık. Şurada bir mandal var. Bir tane aracın sol tarafında amortisör var. Maşallah güzel tutuyor kaputu. Hem sabitleme çubuğu hem amortisör vazifesi. Aküsü daha önce değişmiş. Hava filtresi burada. Tek elimle tutup çıkarıyorum. Hava filtresine bir bakalım.
Evet, bayağı bir kirlenmiş. Hava filtresini söktük. Fren hidroliğimiz. Akü takviyemiz, şurada iki tane mandal var. Çıkarıyoruz. Artı, eksi. Arabada start stop var. Yağ çubuğu, yağ doldurma kapağı ile birlikte bütün hava filtresi hemen şuracıkta, yağ filtresi. Yağ filtresi burada. Hava filtresinin hortumunu çıkardım. Dışarıdan buradan hava alıyor. Geliyor hava filtresine. Ondan sonra buradan. Evet Hamida. Bu arabanın trigeri değişecek kurban. Heh. Hamido. Makineyi daya bakayım. Aracın ön kranı, krank kasnağı sökülmedi arkadaşlar. Kamyon. Evet. Aleykümselam. Mesut abi hoş geldin canım abi.
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun Mesut abi.
Senden de abi.
Evet. Kates triger seti altı P K bin iki yüz boş kayış kullanacağız. on üç yıldız geçsene bana Kadir. Kadir tut bakayım şunu. Nasıl bantlamışlar lan bu kutuyu? İçinde cıvata var mı? Bak bakayım. Yok. Trigerin gergi cıvatası. Yok değil mi?
Yok.
Nurettin abi araba hazır. Hadi görüşürüz.
Tezek abi sesleniyor.
Balatalardan bitmiş Hamid'im. İyi, motor güzel çalıştı hacı. Devir daimini değişmedik arkadaşlar. Normalde değişmemiz lazımdı. Gram boşluk yoktu. Aracın sahibi de kalsın. Antifrizim de dökülmesin. sekiz yüz elli lira triger setiydi bunun. Şarj kayışını değiştik arkadaşlar. yüz elli lira şarj kayışı. Ondan sonra cima söyleyeyim. Balatası yüz seksen lira. Ee, toplam beş yüz lira işçilik alacağız. Aracımız bitti. Yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi, motor yağı e, bakımı da yedi yüz lira. Aracımız otomatik vites. Renault grubunda otomatik vites güzel ama kavrama çok pahalı arkadaşlar. Kavrama yaklaşık on beş bin lira civarında, bilginiz olsun ha. Düzgün kullanın. Vallahi Renault grubunda otomatik şanzımanlarınızı düzgün kullanın ha. Şöyle bir kullanalım bakalım.
Kimsenin yol vermeye niyeti yok arkadaşlar. Bakıyorum. Centilmenlik yapıyorum yapıyorum. Bir Allah'ın kulu yol vermiyor. Neden ben de anlamadım bu işi. Şu İsmail Usta'ya yol verilmez mi ya? Nerede? Maşallah maşallah maşallah. Otomatik şanzımanın hali başka abi ya. Vitese takmıyorum, bir şey yapmıyorum. Direkt gaza basıyorum vallahi. İnternetten, YouTube'dan iş almayan tek tamir kanalı İsmail Usta'nın kanalından size merhabalar. Dükkanımızda otuz yıllık çalışan bir mekanımızda müşterimize zorla yetişiyoruz ve Allah herkese hayırlı işler, bol kazançlar versin ve